Ekonomideki gelişmeleri T O B ETÜ öğretim üyesi Doçent Doktor Atılım Murat'la konuşacağız. Atılım Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, hocam ticaret savaşlarının kazananı olur mu diye e, sorarak başlayacağım bugün. Çünkü e, Trump'ın bu e, ticaret savaşları başlatırken iki temel hedefi olduğu söyleniyor. A B D'nin dış ticaret açığını kapatmak e, ve kamu borçlanmasını kontrol altına almak. E, ancak bu tür savaşlar genellikle beklenmedik yan etkilere de e, yol açabiliyor. Sizce A B D'nin ticaret açığını kapatma stratejisi küresel ekonomi açısından nasıl sonuçlar doğurur? Yani uzun vadede bu politikaların sürdürülebilir olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya ben düşünmüyorum ama Trump düşünüyor. Yani Trump ve kurmayları düşünüyor. E, zaten geçen haftadan beri açıklamalarına baktığımız zaman işte Hazine Bakanı Bessent'in veya Trump'ın e, şöyle bir e, söylemleri var. İşte kısa vadede sıkıntı çekeceğiz ama orta uzun vadede kazanan biz olacağız. Yani Amerikan ekonomisi olarak. E, ama tabii işte piyasa tepkisi de öyle olmuyor. Piyasalarda da işte satış baskısı var. Tabii dün S and P beş yüz Amerikan endeksleri yükseldi ama yükselişin nedeni de belirsiz. Yani Nvidia'lara, Tesla'lara baktığınız zaman yani önemli şirketlere onlara satış vardı ama endeks yükseldi. Yani ama yılbaşından beri baktığınız zaman, daha doğrusu Trump yemin ettiğinden beri, yani başkanlık yemini Beyaz Saray'a yerleştiğinden beri Amerikan piyasaları buna çok sert tepki veriyor, negatif tepki veriyor.
Hı hı.
Çünkü e, evet yani kağıt üzerinde ya Trump'ın zaten birkaç hedefi vardı. Gelmeden önce de bunu söylüyordu. Yani başkan seçilmeden önce kampanya döneminde. Geldikten sonra dillendirmeye başladı. Siz de söylediniz. Bütçe açığını düşürmek. Çok yüksek bütçe açığı var Amerika'nın. Yani şu an Amerika'nın bütçe açığının milli gelir oranı yüzde yedi. Yani yüzde yedinin ne kadar yüksek bir oran olduğunu anlatmak açısından mesela Avus-, Avrupa'da Maastricht kriterlerine göre bütçe açığının milli gelir oranı yüzde üç olmalı, tavanı olmalı. Ama Amerika'da yüzde yedi. Yanı sıra işte yine siz de belirttiniz, e, ticaret açığını düşürmek. İşte ticaret açığını düşürmek için de bu şekilde gümrük tarifeleri üzerinden bir yol haritası belirlemişler. Onu uyguluyorlar. Ama tabii ben hep şunu söylüyorum. En başından beri bu gümrük tarifeleri piyasada belirsizlik yaratmaya başladığından beri, e, düşüşler, dalgalanma yaratmaya başladığından beri. Yani bu pazarlık konusu. İşte Kanada ile Meksika için bir şeyler açıklıyor Trump.
Hı hı.
Ondan sonra e, geri adım atıyor. iki Nisan'a kadar süre veriyor. E, her şey pazarlık onun için. Avrupa için de geçerli bu. Yani şimdi Avrupa'ya vergiler açıkladı. E, ondan sonra işte Avrupa karşı vergiler açıkladı. Gümrük tarifesi açıkladı. Ama orada baştan ne, nasıl geldik bu noktaya? İşte bundan birkaç hafta önce Trump'ın başkan yardımcısı Vance Münih Güvenlik Konferansı'nda orada Avrupa liderleri dedi ki işte gaz ihtiyacınız var ve bizim korumamızı istiyorsanız, yani askeri anlamda gazı bizden alın. Rusya'dan zaten alamıyorsunuz.
Evet.
Yani biz size satalım, bizden alın. E, gene piyasa fiyatının altında verelim ve e, Avrupa ülkeleri buna sıcak bakmadılar. Ondan sonra da Trump vergileri açıkladı, Trump yönetimi. Yani şuna geleceğim tekrar, her şey pazarlık konusu onun için. Eğer Avrupa ülkeleri onu alsaydı, kabul etselerdi muhtemelen gümrük tarifeleri açıklanmayacaktı.
Hı hı.
Evet, peki hocam Türkiye e, ticaret savaşlarından nasıl etkilenir sizce? Yani bu A B D'nin e, Avrupa'ya yönelik e, gümrük vergileri arttırması ihtimali Türkiye'nin ihracatını dolaylı yoldan etkileyecek. E, Euro'nun yükselmesi e, ihracatçılar için de bir avantaj gibi görünse de Avrupa'nın A B D'ye mal satmakta zorlanması Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Yani Türkiye'nin bu süreçten kazançlı çıkabilmesi için nasıl bir politikası, politika izlemesi gerekir?
Biz sakin kalırsak çok pozitif etkileniriz. Yani zaten bizim A B D ile öyle bir şeyimiz yok. Yani çelik sektörüne e, uygulanan zaten gümrük tarifeleri var Amerika'nın uyguladığı. Yani bizim o Amerika'nın tarifelerinden biz çok etkilenmeyiz. Ama e, hani Avrupa çok etkileneceği için baktığınız zaman ya Türkiye birçok açıdan kazanan olabilir aslında burada. E, işte zaten ben kaç yıldan beri yani yazıyorum, katıldığım yayınlarda da söylüyorum. Yani Türkiye'nin Gümrük Birliği Anlaşması'nı mesela güncellememiz gerekiyordu. Hep o bir sürüncemede kaldı. Daha iyi şartlarla, yanı sıra belli başlı bölgelerle serbest ticaret anlaşmaları yapılması gerekiyordu. Buraları da birazcık ıskaladık biz açık konuşmak gerekirse. Geç kaldık yani serbest ticaret anlaşmaları ama Avrupa tarafında bizim çok yani kazanacağımız şey var. Avrupa çok zorda. Yani e, baktığınızda enerji anlamında, askeri anlamda, göçmen mülteci sorunu anlamında işte oradaki e, sağcı, aşırı sağcı, faşist, ırkçı partilerin başarılarını görüyoruz Almanya'da, Fransa'da veya başka ülkelerde.
Evet. Hı hı.
Yani e, hem göçmen mülteci konusunda hem e, gaz konusunda, enerji konusunda bu, bu kış bitti. Ama gelecek kış için tekrar e, Avrupa stoklarını doldurmak zorunda. Ve onlar için en önemli güzergah Türkiye aslında. Yani Azerbaycan gazı için, İran gazı için, Akdeniz'de bulunan gaz için. Yanı sıra işte dediğim gibi Amerika Avrupa'nın üzerine geldikçe e, biz bundan fayda sağlayabiliriz. Gümrük tarifeleri üzerinden. Euro'yu söylediğiniz çok önemli. Yani işte bir sıfır dokuzun üzerinde e, ki işte bugün Almanya parlamentosunda e, alt kanadında e, şey yapıyor, oylanacak bu e, yeni şansölye Merz'in işte beş yüz elli milyar dolarlık e, savunma ve altyapı harcama paketi. Ya buradan da çok fayda sağlayacağız. Ya kısa vadeli, kısa vadeli piyasalarımız sağlıyor ama orta uzun vadede şirketlerimiz sağlayacak. Yani e, bir nevi aslında bu Trump'ın bu hamleleri, e, Avrupa'nın yeni yol haritası, yeni ajandası Türkiye açısından çok pozitif. Bence piyasalar açısından zaten iki üç, zaten iki üç haftadır bizim hisse senetlerimizdeki iyimserliğin temel nedeni de bu. İşte bugün de bakıyorsunuz Avrupa endeksleri falan çok iyi performans gösteriyor. İster Eurostoxx'a bakın, ister Alman DAX endeksine, Fransız C A C endeksine. O nedenle Türkiye'nin kazanacağı çok şey var. Euro da önemli. E işte bir ona geldi, bir ona yaklaştı. E, malum bizim zaten e, ağırlık, e, ihracatımızın ağırlığı e, Euro cinsinden. Dolar cinsinden ihracatımız var ama ağırlığı Euro cinsinden. O nedenle e, Euro dolarda da hemen kısa vadeli olmasa da bence yükseliş devam edecek. Yani önümüzdeki aylarda bir onun üzerine göreceğimizi düşünüyorum ben.
E, bu da yani şu an çok sıkıntı çeken ihracatçımız açısından da pozitif bence.
Evet. Pozitif. Peki hocam altın ve gümüş neden yükseliyor? Son dönemde altın üç bin iki yüz doları görebilir, işte gümüşse daha hızlı bir çıkış yapabilir deniyor. Şimdi geleneksel olarak faiz düştüğünde altın yükselir ancak bu sefer farklı bir dinamik var gibi. Bu belirsizlik ve güvensizlik faktörleri altın ve gümüşü nasıl besliyor ve önümüzdeki dönemde bu trend sürer mi?
Şimdi ben tabii altında çok pozitif olduğum için son bir buçuk yıldır, yani e, şu an üç bin dolara geldikten sonra e, hani şimdi o soruları alıyorum tabii ki, işte üç bin dolardan altın alınır mı, işte bu seviyelerden alınır mı? E, zor bir soru ama e, şu an trend şey e, altının yanında. Gümüş biraz daha farklı bir metal. Yani o endüstriyel metal kontenjanında birazcık o bakırla sanayi metalleriyle hareket ediyor. Can istediği zaman altına yanaşıyor değerli metal kontenjanından ama ağırlıklı olarak işte bakırın, demirin, çeliğin bunların yanında hareket eder. Alüminyumun, e, gümüş. Şimdi tabii orada gümüşteki iyimserliğin e, temel nedeni, nedenlerinden birisi bence e, Çin'in e, hamleleri. İşte yine biz dün gördük, Çin yönetimi belli ki tüketimi desteklemek için e, paket açıklayacak. Yani detayları göreceğiz. Teşvik paketi gelecek. Aylardan beri konuşuyoruz, bekliyoruz bunu. Dün yine sinyalini, yine sinyalini verdiler. Çin çok önemli bir emtia ithalatçısı olduğu için, hem üretici hem de ithalatçı olduğu için, yani Çin e, ekonomisi de uzun yıllardır kötü performans gösteriyor. Beklentinin altında kalıyor performansı. Gümüşü biraz destekleyen o. Altını destekleyen faktörler tabii şu an bugün itibariyle baktığımız zaman jeopolitik riskler. İşte İsrail'in Gazze'ye tekrar saldırması yine e, teyit edilmedi ama işte Amerika'nın bir İran gemisini batırdığı spekülasyonu, söylentisi bugün tekrar üç bin doların üzerine attı. Ben altına pozitifim açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
E, ama tabii geri çekilmeler de olabilir. E, burada en önemli oyuncu bence e, yine Çin, şu açıdan Çin. Çin Merkez Bankası e, fiziki altın almaya devam ediyor. Bu çok önemli.
Evet.
Bakın zaten son bir, bir buçuk yıldır e, Ekim iki bin yirmi üç, Kasım iki bin yirmi üçten beri, yani kabaca işte bir buçuk yıl olacak, on altı on yedi ay olacak. Yani bu ayların çoğunluğunda Çin Merkez Bankası fiziki altın alımı yaptı. E, yüklü miktarda yaptığı için o fiyatı çok destekliyor. Çin'in yanı sıra Polonya Merkez Bankası aldı, Rus Merkez Bankası aldı, Rusya Merkez Bankası aldı, Hindistan. Yani bu gelişen ülkelerin merkez bankalarının fiziki altın talebi aslında şu son bir yılda, bir buçuk yılda diyelim, altın fiyatını destekleyen en önemli faktör. Tabii ki söylediğiniz faiz oranı da çok önemli, doların durumu da önemli ama yani gene son baktığımda geçen ayda Çin Merkez Bankası almaya devam etmiş. Bu da bence pozitif altın fiyatı için. Ama günlük bazda işte jeopolitik riskler, doların durumu, faizlerin durumundan etkileniyor.
Ama sanki e, altının e, daha gidecek, altın fiyatının daha yükselecek yeri varmış gibi duruyor.
Duruyor. Peki petrol fiyatları e, nasıl bir seyir izler? Çünkü e, Trump e, ticaret politikalarının o enflasyonist etkisini dengelemek için e, petrol fiyatlarını düşürmeye çalışıyor. E, Rusya'nın enerji piyasasındaki rolü, işte Ukrayna'daki gelişmeler e, bu süreçte belirleyici olabilir diyoruz.
Doğru.
Peki önümüzdeki dönemde ne göreceğiz? Petrol fiyatlarında e, siz nasıl bir hareket bekliyorsunuz ve Brent petrol gerçekten altmış doların altına inebilir mi?
Yani niçin inmesin? Yani biz bu pandemi döneminde en son kırk dört dolarları görmüştük. Yani çok düştükten sonra yükselmişti. Zaten geçen hafta altmış dokuz dolardı yani Brent petrolün fiyatı. E, orada tabii çok kritik bir seviye var. altmış dokuz doların altında altmış dört dolar. E, ben açıkçası geçen hafta altmış dokuza düştükten sonra altmış dördü test edebileceğimizi düşünüyordum e, yakın vadede. Ama işte bu jeopolitik meseleler, işte Rusya-Ukrayna savaşının hala o bitmemiş olması, Trump'ın tekliflerine rağmen Rusya'nın sıcak bakmaması, bu jeopolitik meseleler biraz destekliyor Brent petrol fiyatını. Ama yani bu jeopolitik riskleri denklemden çıkardığımız zaman, yani işte İsrail'in bugün Gazze'ye saldırması sürpriz, ateşkes devam ediyordu. Olabiliyor böyle şeyler ama sonuç olarak bu jeopolitik riskler bir noktada gerçekten, şimdi Trump da Ukrayna savaşı, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşı bitirmek isteyen, bitiren başkan olarak tarihe geçmek istiyor. Yani o nedenle de bu, buralarda, bu taraflarda olumlu gelişmeler de olabilir. Sanki e, hala e, petrolde hani bu jeopolitik riskler biraz dengelendikten sonra, sakinleştikten sonra e, aşağı yönlü baskı yeniden oluşacakmış, oluşacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi orada da hani grafiksel açıdan da kritik seviye altmış dört dolar. Çünkü yani bu grafikleri takip edenler iyi bilirler petrol fiyatının grafiğini. Yani altmış dört doların altında bir anda e, kırk dolarlar geliyor, kırk dört kırk altı dolar geliyor. Ne olduğunu anlamayız bile. Ki Türkiye açısından çok pozitiftir. Yani bakın, yani yayının başından beri Avrupa için konuştuk. Euro dolar paritesini konuştuk. Euro dolar paritesindeki yükselişi. Petrol fiyatındaki düşüş de devam ederse, yani enflasyonla yoğun mücadelesine devam eden Türkiye için, Türkiye ekonomisi için e, çok pozitif bir ikinci yılın ikinci yarısı olabilir, olacağını düşünüyorum.
Evet, en başarılı yatırımcı hala nakitte e, diyelim. Sizin geçen haftaki yazınız e, Warren Buffett'ın e, portföyünü önemli ölçüde nakite çevirmesi aslında bu e, piyasanın e, aşırı değerlenme sinyalleri ve artan e, volatilite riski ışığında nasıl yorumlanmalı diye size sormak istiyorum. E, bu strateji hem e, kısa vadeli risk yönetimi hem de uzun vadeli yatırım perspektifi açısından e, ne tür mesajlar veriyor yatırımcıya sizce?
Şimdi Warren Buffett tabii gerçekten dünyanın gelmiş geçmiş en büyük yatırımcısı. Şu açıdan bütün parasını, servetini, dünyanın en zengin on insanından biri ve bütün parasını alım satımdan kazanmış bu adam. yetmiş yıldır alım satım yapıyor. Yani şimdi Jeff Bezos'lar bir şey yaratmışlar, Elon Musk'lar bir şeyler yaratmışlar ama onlar yani üretim yapıyorlar vesaire, oradan servetlerini edinmişler. O nedenle yani ki Warren Buffett da e, Kasım ayında beri, Kasım ayında sattı çıktı. Yani üç yüz milyar dolar nakde Kasım ayında pozisyonları boşalttı ve hala da nakitte. Ve hani ben o yazıda da belirttim. Bırakın hani başka bir hisseyi almayı, kendi şirketi, halka açık bir şirket, Berkshire Hathaway, O kendi şirketini bile almıyor. Yani kendi şirketini bile değerli görüyor aslında Warren Buffett. O nedenle nakitte kalmayı sürdürüyor. Zaten e, işte Amerikan hisselerin değerleri de ortada. Nereden baksanız değerli Amerikan hisseleri. Yani sadece teknoloji şirketleri değil yani. İşte Walmart'a da bakın, işte ne bileyim e, Procter and Gamble'a da bakın, yazılara yazdım onu. Çok değerli şirketler. Başka taraflarda daha fazla fırsat var. İşte Çin, Çin e, finansal varlıklarını görüyoruz. Yani sabah tekrar yayından önce baktım. Yani e, Çin'in hisse senetlerini takip eden borsa yatırım fonlarının yılbaşından beri getirisi dolar başı, dolar bazında yüzde yirmi altıya yükseldi. Dolar bazında yılbaşından beri muazzam getiriler. İşte bugün Almanya parlamentosundan o karar çıktıktan sonra, geçtikten sonra kuvvetle muhtemel geçecek. Bir tur daha gidecektir e, Avrupa endeksleri. E, Avrupa'da, Çin'de böyle fırsatlar varken yani o değerli Amerikan hisselerinde tabii ki yükselme, tekrar yükselişe başlayabilir ama ben risk görüyorum. Warren Buffett da zaten e, Kasım'dan beri bu riski görüyor ve şu ana kadar da haklı çıktı. E tabii uzun vadeli bir yatırımcı Warren Buffett, böyle düşünmek lazım. E, yani kısa vadede günlük hareketlerden imtina ediyor, kaçınıyor işlerden, pozisyonlardan.
Evet.
Ama şu an hala e, nakitte olduğu da aşikar. E, bunu da takip ediyoruz.
Peki hocam, küresel dalgalanmalara karşı e, bireysel yatırımcı ne yapmalı? Çünkü e, T L varlıkların doğal e, dolar bazlı varlıklardan daha iyi performans gösterdiğini gördük. Ancak e, küresel piyasalarda risk iştahı değişirse ne olacak? Türkiye'ye yönelik sermaye akımları nasıl etkilenir? E, bu küresel dalgalanmalara karşı bireysel yatırımcı e, nasıl bir koruma stratejisi izlemeli?
Şimdi ben de yarınki yazıyı onu yazıyordum. Tam risk iştahı, küresel risk iştahını aslında. Şu an risk iştahı yüksek. Ve biz e, iki bin on sekiz iki bin yirmi üç döneminde, yani bu, bu ekonomide yeni yönetim göreve başlamasına kadar iki bin yirmi üç, Haziran iki bin yirmi üç kendi içimize kapanmıştık. Yani e, küresel piyasalardan tamamen kopmuştuk e, uyguladığımız politikalarla. Ama bu bir buçuk yıldır tekrar e, bir nevi, yani inişler çıkışlar da olsa küresel piyasalara entegre olduk. Yani onun için küresel risk iştahında e, yükselişler veya düşüşler bizim finansal varlıklarımızda, başta hisse senetlerimizi, tahvillerimizi direkt etkiliyor. Bu çok önemli. E, tabii bireysel yatırımcının, yani bizde maalesef o risk yönetimi bakış açısı çok yerleşmedi. Yani yıllara dayanan bir sıkıntıdır bu. Yani beş sene önce de gitsem, gitseniz, on sene önce de gitseniz bunu görürsünüz. Yani bizde bir işte vadeli işlem sözleşmeleri üzerinden, opsiyonlar üzerinden riskleri minimize etmeye çalışmak, azaltmaya çalışmak. Yani o yatırımcıda o kültür maalesef yerleşmedi, oturmadı. Tabii ki kurumsal yatırımcılar vadeli işlem sözleşmelerini kullanarak, bu opsiyonları, türev enstrümanları kullanarak, e, pozisyonlanıyorlar, kendilerini korumaya çalışıyorlar. Ama bireysel yatırımcıda maalesef o sıkıntı devam ediyor. Hem kısa vadecilik sıkıntısı, yani Çok kısa vadelerde para kazanmayı hırsı, özellikle hisse senetlerinde. Çünkü dolar T L zaten oynamıyor fazla. Yani ekonomi yönetimi buna izin vermiyor. Ama hisse senetlerinde o kısa vadeci, kısa vadeli bakış açısı hala devam ediyor. O nedenle hani bir akademisyen olarak da risk yönetimi, portföy yönetimi dersi veren bir insan olarak da bizim kanayan yaramız olduğunu düşünüyorum. Risk yönetimi kültürünü bir türlü bireysel yatırımcıda yerleştiremedik.
Peki Atılım Hocam, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. T O P E T öğretim üyesi Doçent Doktor Atılım Murat bizimleydi. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.